Rasyonel sayılarda ne olduğunu, kim olduğunu tanımaya başlayalım. yedinci sınıflar, bu anlatımımız sizin için. Evet, aslında rasyonel sayıları siz epeydir tanıyorsunuz. Bizim bildiğimiz, yani sizin deyiminizde kesirler diyebiliriz. Ya da işte A bölü B şeklinde yazılabilen, B sıfırdan farklı olacak sayılar diyebiliriz. Şu ana kadar yedinci sınıfa kadar gör-, gördüğünüz tüm sayılar rasyoneldir. Yani herkes rasyonel olabilir. Yani biz herkesi A bölü B şeklinde yazabiliriz. Kesir şeklinde. Ne gördünüz? Burada da ondan bahsedilmiş. Doğal sayılar kümesi. Biliyorsunuz ki sayı doğrusunun sağ tarafı pozitiflerde. sıfır, bir, iki, üç, dört. Nereye gidiyordu? Artı sonsuza. Sıfır işaretsiz bir tam sayıydı. Ardından altıncı sınıf oldunuz. Bunların tabii ki sayı doğrusu yalnız değildir. Sadece pozitiflerden ibaret değildir. Negatif tarafta katlandı, geldi. Ardından zaten kesiri yıllardır görüyorsunuz. A bölü B, iki bölü üç, bir bölü beş, pay bölü payda şeklinde yazdığın kişiler. Sonra geçtiğimiz sene gene ne öğrendin? Devirli sayılar öğrendin. Kimdi onlar? beş devrediyor mesela. dört, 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 dört gidiyor. Biz bunu nasıl yazıyorduk? Kim devrediyorsa üzerinde çizgi vardı ki nasıl rasyonel yapıldığını bir önceki videomuzda anlatmıştık. Yani diyeceğim şu ki şu ana kadar gördüğünüz herkes rasyonel. Her sayı rasyonel olabilir. Bir tek kim olamaz? Paydayı sıfır yapan değer, e, paydanın sıfır olduğu kesir rasyonel olamaz.
Rasyonel olamaz.
Gerçi hiçbir şey olamaz. Tanımsızdır. Sebebi şudur. Mesela üç bölü sıfır. üçü sıfıra bölelim. üçün içinde sıfır arıyoruz. sıfırı kiminle çarparsak üç olur. Öyle bir sayı var mı? Yok. O yüzden payda sıfır olamaz. Yani biz buna şu diyoruz. Bölen kişi sıfır olamaz. Bölünen sıfır olabilir. Mesela şurada yazmış sıfır bölü üç. üçü kiminle çarparsan sıfır olur? sıfır. Ama bölen aşağısı sıfır olamaz. Gördüğünüz gibi burada e, incelemiş. Mesela negatif rasyonel sayı a bölü b şeklinde yazmış. Kesir şeklinde yazmış. beş bölü dört zaten kesir olarak yazmış. altı bölü beş, eksi altı bölü beş, sekiz bölü eksi dokuz hep rasyonel olarak yazmış.
Mesela bütün tam sayılar rasyoneldir. Neden? Çünkü sen sekizi sekiz çek gizli biri sekiz bölü bir şeklinde yazabiliyorsun. Mesela eksi yedi çek gizli biri a bölü b şeklinde yazabiliyorsun. sıfır çek gizli biri sıfır bölü bir şeklinde yazabiliyorsun. Kısacası ne öğrendiysen sayılarla alakalı tam sayılar, doğal sayılar, ondalık sayılar, devirli ondalık sayılar, kesirler zaten kesir olarak gösteriyor. Hepsini kesre dökebiliyorsunuz ve hepsi birer rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıların sembolü de Q harfidir, İngilizceden gelir. Evet, madem rasyonel sayıları öğrendik, tablomuzu inceleyelim bakalım. Yukarıda sütunlarla gösterilen sayıları, satırlarda hangilerine girdiğini, girmediğini açıklayalım. Evet. Doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Dediğim gibi natural'dan geliyor İngilizce'deki. beş bir doğal sayıdır çünkü pozitiftir. Sayı doğrusunun sağ tarafı pozitiflere giriyor. Doğal sayıdır. Artı koyalım şöyle. Aynı zamanda bir tam sayıdır. Nasıl bir tam sayıdır? Pozitif tam sayıdır. Aynı zamanda rasyoneldir. Zaten unutma, herkes rasyonel. Payda sıfır haricinde. Neden? Çünkü beş çek gizli biri kesir şeklinde yazabiliyorsun. Herkesi kesir şeklinde yazabilirsin. Sayı değişmedi. beş bölü bir beştir. Ve a bölü b şeklinde yazdığım için kendisi de rasyoneldir. Eksi ikiye geldik. Eksi iki doğal bir sayı değildir. Negatif kısım doğal sayılara giremez. Doğal sayılar pozitif kısım ve sıfır. Ama eksi iki bir tam sayıdır. Tam. Tam sayı demek virgülsüz okumak demek. Bir kere de ağzından çıkıyor. Eksi iki. Öyle iki buçuk, üç buçuk, üç yetmiş beş demiyorsun. Tam. Hem de nasıl tam? Negatif tam. Aynı zamanda evet rasyonel sayıdır. Zaten unutma, herkes rasyonel sayıdır. Çünkü eksi ikiyi kesir şeklinde yazabilirsin. Eksi iki bölü bir. Hem sonuç değişmedi, eksi iki oldu, hem de kesir şeklinde yazdım. Evet, bir kesir, yani bir bölüm, aslında kesir bir nevi bölme işlemidir. Bir kesirin doğal sayı olup olmadığını inceleyebilmek için sıfırı yediye bölün. sıfırın yediye bölümü nedir? Kaç kez var? sıfır kez var. Dediğim gibi sıfır bölünen olabilir ama bölen olamaz. E sonuç sıfır. Sonuç nasıl bir sayı? Evet, doğal sayı. Zaten doğal sayılar kimden başlar? Sıfırdan. Sıfır özel bir sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır kendisi. Pardon, şöyle artı. Aynı zamanda rasyoneldir. Çünkü unutma, herkes rasyonel. Kim hariç? Paydayı sıfır yapan değer hariç.
Zaten fark ettiyseniz kesir olarak yazmış. Evet, dört tam iki bölü beş. Bir kere hemen rasyonel diyelim buna. Çünkü zaten kesir olarak vermiş. Doğal bir sayı değil çünkü artığı var. Böyle bir artığı olmayacak. Tam sayı değil. Çünkü artığı var. dört tam olsa tamam. Ama bir de iki bölü beşi var. E, tam sayıların böyle artığı gediği olmaz. Eksi altı bölü üç. Hemen yazalım rasyonel diye. Çünkü zaten kesir olarak yazmış. Eksi altı bölü üçün değerinin tam mı olup olmadığını anlamak için eksi altıyı üçe bölerek görebiliriz. Sonuç nedir? Eksi ikidir. Eksi iki tam bir sayıdır. Tam. Eksi iki tam. Hem de negatif tam. Şöyle pardon. Ama bir doğal sayı değildir çünkü negatiftir. Negatifler doğal sayı olamaz. Eksi bir bölü sekiz hemen rasyonele tik attım. Çünkü zaten kesir olarak yazmış. Rasyonellik neydi? Bir nevi kesir. Pay bölü payda şeklinde yazmakta. Tam sayı değil. Sebep. Çünkü böldüğün zaman eksi biri sekize böldüğün zaman herhangi bir tam oluyor mu? birin sekize bölümü tam bir sayı mı? Hayır. Tam değilse doğal hiç değildir. Zaten negatif. Negatifler doğal sayıya giremez. sıfır tam onda üç öğrendiğimiz, çok iyi bildiğimiz ondalık sayılar. Ondalık sayıları rasyoneldir zaten, unutma, herkes rasyonel. Nasıl yazabiliriz bunu? üç bölü on, sıfır tam onda üç kesir şeklinde yazdım. E, üç bölü on haliyle tam sayı değil. üçün ona bölümü tam bir sayı çıkmaz. Tam değilse doğal hiç değil. Eksi on beş bölü bir diye yazmış. Zaten kesir olarak yazmış adam sana. Hemen rasyonel zaten, unutma, herkes rasyonel. Payda sıfır yapan değer hariç. Eksi on beşin bire bölümü nedir? Şurada bölelim eksi on beşi bire. Eksi on beştir. Yani bir kesrin tam sayı olup olmadığını anlamak için bir zahmet böleceğiz payı paydaya. Eksi on beş tam bir sayıdır. Hem de nasıl tam bir sayıdır? Negatif tam sayıdır. Negatif tam sayı olduğu için doğal sayılara giremez. Çünkü doğal sayılar pozitif kısım ve sıfırdır. dokuz bölü sıfırın ise herhangi bir sayılar kümesinde tanımı yoktur. Çünkü payda sıfır olamaz. dokuz bölü sıfıra sıfır kiminle çarparsan dokuz olur. Böyle bir sayı var mı? Yok. Evet, madem konuyu öğrendik biraz soru çözelim.
Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi rasyonel sayıdır? Ne demiştik? Herkes rasyonel. Rasyonel nedir? Kesir şeklinde yazılabilen. Zaten sana kesir şeklinde yazmış. Rasyonel. Zaten kesir şeklinde yazmış. Rasyonel. Zaten kesir olarak yazmış. Kesir olarak yazmış. Bu dördü zaten rasyonel olduğu gün gibi aşikar. Ha, diğerlerini de sen yazabilirsin. Nasıl? Çek gizli biri. sıfır bölü bir. Sonuç değişmedi ve kesir şeklinde yazmış olduk. Eksi bir bölü bir. Değişmedi ve kesir şeklinde yazmış olduk. Çek gizli biri. Değişmedi. Yani beş bölü bir beştir ve ben kesir şeklinde yazabilmişsem rasyonel sayıdır, düzenli sayıdır. Kaç tane? üç, altı, yedi. Buradaki herkes rasyoneldir. Aşağıdaki sayılardan hangisi hem doğal sayı hem tam sayı hem de rasyonel sayıdır? Tek tek şıkları inceleyerek anlatalım. Evet, A şıkkında eksi iki var. Eksi iki bir kere doğal sayı kısmını geçemedi. Çünkü negatif. Hiç diğerlerine bakmaya gerek yok. Eksi beş bölü iki doğal sayı kısmını geçemedi. Negatif olduğu için diğerlerine bakmaya gerek yok. bir evet doğal sayıdır. Pozitif bir. bir evet tam sayıdır. Pozitif tam sayı. Ve bir evet rasyonel sayıdır. Zaten herkes rasyoneldir. Çünkü çek kesir çizgisini gizli bir yaz. Pay bölü payda şeklinde yazdım. Üçüne birden giren şık C şıkkı. bir bölü A bir rasyonel sayı olduğuna göre A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Evet, bir bölü eksi bir, bir bölü bir, bir bölü iki hepsini yazarız ama payda ne olamazdı? sıfır olamazdı çünkü tanımsızdı. Geçtiğimiz seneyle bağlantılı olarak güzel bir kümeler sorusu. Aşağıdakilerden hangisi şemada yanlış yere yazılmıştır? bir, bire bakıyorum. bir doğal sayılar kümesinin içine yazılmış. Aynı zamanda tam sayılar kümesinin de içinde. Aynı zamanda kim onları kapsamış? Rasyonel sayılar. Doğru yazılmış. Eksi bir doğal sayıların içine konulmamış, fark ettiyseniz doğal sayılar kümesi şu. İçine konulmamış. Evet, konulmaması gerekirdi çünkü negatif. Aynı zamanda rasyonelin de altı doğru. Eksi bir bölü iki ne doğalın ne tam sayının içine yazılmış. İkisine de yazılmamış. Doğrudur çünkü kendisi doğal ve tam bir sayı değil. bir bölü iki demek yarım demek, zaten tam değil. Ama rasyonel doğru yazılmış. dört bölü iki evet rasyoneldir ama dördün ikiye bölümünün sonucu ikidir ve iki bir doğal sayıdır. Dolayısıyla şuraya yazacaktı. Yani doğal sayıların içine yazmaması yanlış olmuş. Sanki doğal sayının bir elemanı değilmiş gibi görünüyor. Çünkü o kümenin içine konulmamış. Dolayısıyla yanlış yazılan Denizli.